Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan yeni yeni paylaşım geldi ben de bu güzel paylaşımı kanalda sizler için video halinde sıkıyorum umarım videomu beğenirsiniz videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar olsun hoşçakalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın